Başkanım hoş geldiniz.
Maşallah.
Hoş geldiniz başkanım.
Bitti mi maçlar? Bitti başkanım. Merhabalar. Milli Egemenlik Bayramımız nedeniyle Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün yavrularımıza hediye ettiği bu anlamlı günde çocuklarımızın bayramını tebrik ediyorum. Bugüne özgü olarak da Millet Bahçemizin içerisinde 8, 9, 10, 14 dahil yaş grubundaki tenisle ilgili yarışmalara katılan yavrularımızı hem tebrik ediyorum hem başarılarının devamını diliyorum. İnşallah geleceğin tenisçilerinin Kayserimizden yetişmesi için gerekli çabayı göstereceğimizi ifade ederken kapalı tenis kortlarının da sayısının artırılması yönünde sizlerden gelen yoğun talep üzerine süreci inşallah ilerleyen dönemlerde sizlerin arzu ettiği doğrultuda harekete geçireceğimizi de buradan ifade etmek istiyorum. Sevgili yavrularımızı şimdiden kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim. Buyurun. Şunu da veriyoruz efendim.
Çocuklarımız
Buyurun.
Dereceye giren sporcu
Tamam.
Başarılar yavrum.
Diğer çocuklara da.